Bu dönemde çocuğumuza kulak tüpü takılırsa yazın denize girme sorun olur mu diye soruyla geliyor hastalarımız. Aslında bu dönemde kulak tüpü takmak iyice iyice endikasyonun daraldığı ve çok gereksiz olduğu bir dönem. Niçin? Çünkü öncelikle baharın bitişiyle, yazın gelişiyle birlikte polen sezonunun azalmasıyla birlikte alerjik reaksiyonlar azalacak. Aynı şekilde yine kışın bitmesiyle birlikte üst solunum enfeksiyonları azalmış olacak ve de çocuklarımız yakında tatile girdiği için böylece karşılaşma ve sık üst solunum enfeksiyonu geçirme ihtimalleri azalacak. Böylece kulaklarda sıvı birikimi, kulak enfeksiyonları gibi sıkıntılar da azalmış olacak. Var olan enfeksiyonlar da kulakta veya sıvı birikimleri de kolayca düzelecek yazın gelişiyle birlikte. Bu yüzden bir tüp takma gereksiz ama tüp takılmış ise çocuğunuza böyle durumlarda biz denize girmenin, havuza girmenin herhangi bir sıkıntı olmayacağını genellikle hastalarımıza söylüyoruz. Yeter ki dalmamak kaydıyla. Dalındığında basınçla birlikte o zaman tüpten orta kulağa sıvı girmesi ve enfeksiyon taşınması söz konusu olabilir. Ama onun dışında normal yüzmede bir sıkıntı veya kulağı korumak gerekmeyecektir.